Oha. Kupa ligi bitti. Ay çok da bir şey <laughs> vermiyormuş da. Yani hesaplarıma çok girmedim, doğrudur. Ana hesabı oynuyoruz abi. Bir tane daha vermesi. <laughs> Ne diyorsun lan? Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta oyunda markete ücretsiz bir rozet paketi geldi arkadaşlar. Bende de beş tane hesap var. Bu beş hesabın beşinden de rozet paketlerini açmak istiyorum. Bakalım destansı bir rozet çıkarabilecek miyiz? Ve aranızda destansı rozet çıkarabilen var mı? Çıkardıysanız yorumlara yazabilirsiniz ne çıkardığınızı. Ve videoya geçmeden önce de şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bir önceki videoda hatırlarsanız en son bir bin kupa Bonnie kasmıştık. bin kupa serisi devam etsin mi arkadaşlar? O kupa kastığımız video diğer videolara göre daha bir fazla izlendi ve güzel bir şekilde beş yüz like'ı aldı arkadaşlar. Bu yüzden de sizlere sormak istedim. Yani gelmesini istiyorsanız bu videoda bir adet like atmayı ve yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ona göre bin kupaları isterseniz siz kasmaya devam ederiz. Yani şu an şöyle bir baktığım zaman otuz rütbe olmayan bayağı bir karakterim var. Herhalde bir yirmi beş tanesi falan otuz rütbe yaptım diye biliyorum ben. Yani saymadım işin açığı. Çok da önemli değil de. Yani eğer isterseniz tekrardan yirmi beş rüt-, otuz rütbeleri kasarız arkadaşlar ve kastığımız otuz rütbelerle birlikte zaten yani iki sezonda kassak muhtemelen elli bin kupayı da orada arada görmüş, aradan çıkarmış oluruz diyorum. Ve buradan ilk rozet paketimi açıyorum. Crow, Amber ve Jessie güzel rozetler çıkardık. Ama destansı çıkmadı burada. Bakalım diğerlerinden devam edeceğim. Evet, bizim bir seviye bir hesabımız vardı arkadaşlar. Hatırlarsanız bu hesapta bana artık yani ne zaman girsem bunu yaptırıyor. Bana zorla savaşçı yükselttirmeye çalışıyor. Bak bak gördünüz mü? Sürekli e, savaşçı yükselttirmeye çalışıyor. Burada bir sürü bir seviye karakterimiz var. Artık neredeyse hepsi beş yüze düşmüş. Bu hesaba da uzun zamandır girmiyoruz. E, bugün birazcık sizi yorumlarda yoracağım arkadaşlar. Bunu da yazabilirsiniz. Yani bu serinin devamı gelsin diyorsanız bu hesapta da tekrardan böyle bir seviye yedi yüz elli yapmaya devam ederiz arkadaşlar. Bakalım buradan bir rozet paketimizi açalım. Burada başka bir ödül yok değil mi? Bir önceki günküleri tabii ki yok etmiş. Zaten bugünkü gelen de yirmi iki saat elli dokuz dakika bir gün içerisinde kaybolmuş oluyor. Bo Griff. Aa, yine Jesse çıkardık ha sonuncudan. Hocam destansı yine gelmedi. Bakalım, dur devam. Daha var hesabımız. Ve geldik oldların gözü yaşlı. Abi arkada A yüz bir poşeti vardı. Abi arkada kapı vardı falan filan. <laughs> O zamanlar yapmış olduğumuz F Yunus F serisi arkadaşlar. Yani çok uzakta değilim arkadaşlar. O da şurada yani, bak şurada ileride bir sizin arkanızda olan bir oda yani. Mutfak yani o tarafta arkadaşlar. Oha, bayağı bir karakter teklifi varmış. Bu arada bu seriyi de böyle bir anda çat diye bitirebilirim. Kaç kupada şu an? on dört bin kupada. Hatta on dört bin beş yüzdü. Ben geçen bir girdim oynadım. Karakterlerin hepsi beş yüzdü bak. En çok kupa yapalım bir. Yani iki karakterle oynamışım. Bir elli kupa Bull'la kasmışım. on altıda Brock'la kasmışım. Bakalım buradan da bir rozet paketini açalım. Bull, Frank, Nita. Destansı yine çıkaramadık ya. Allah Allah. Ulan bir tane çıkaver vereydi bari. Oha. Kupa ligi bitti.
Ay çok da bir şey <laughs> vermiyormuş da. Yani hesaplarıma çok girmedim, doğrudur. Ana hesabı oynuyoruz abi. Bir tane daha vermesi. <laughs> Ne diyorsun lan? Oğlum ne zamandır girmiyormuşum ben buna. üç kere verdi. üç kere. Yuh, bu kadarını beklemiyordum. üç aydır girmiyor mu ben bu hesaba? Bunu muhtemelen daha önce hiçbir yerde görmemiş olabilirsiniz. Garibime gitti benim. üç kere sezon ödülü topladık hesap. Maşallah lan. Neyse, rozet paketinden bir şey verecek mi acaba bu hesapta? Abi yok, destansı çıkartamıyoruz ama güzel emojiler de geliyor işin açığı. Oğlum vallahi şaşkınlığında kaldım şey. Bu hesapta biliyorsunuz, bu hesapta da otuz K'ya kasıyorduk en son. Ve artık geldik son hesabımıza, elli K'ya kastığımız hesap. Bu hesabı en son kırk üç bin kupa yapmıştık biz, gözünü seveyim. kırk üç bin altı yüz yapmışız. Ne ara otuz altı bine düştün sen? Bayağı bir düşmüş bu hesapta arkadaşlar. O seride bir tık salmış olduk. Ya başladığım hiçbir seriyi bitirmemişim bu arada. Kendimi de tebrik ediyorum buradan. Bakalım buradan da rozet paketini açıyorum. Abi yok, inatla destansı çıkaramadık. Gerçekten merak ettim, destansı çıkarabilen var mı? Ben beş hesabın beşinden de çıkaramadım. Şimdi ana hesabımıza geri döndüm. Burada benim bayağı bir kutum var. Onu bir göstereyim. Şu an otuz yedi tane büyük kutu yapmışım ama görevleri yapmaya tabii ki devam ediyorum. Buradan bir Shelly görevimiz var. sekiz tane kill almam lazım. Hazır video kısayken de bu görevi de tamamlamaya çalışalım bakalım. Ee, tek hesaplaşmaya şu anda girdik. Haydi bakalım. Oo, çalalım hep geldi derken yani hemen batırdı hocam ya. Hocam yani aa. Wow, ultimiz hızlı doluyor. Öldürdüm. E iki kill aldık biz. Hocam çok güzel. Kaç kill almam gerekiyor? Yalnız herkes öldü orada var ya. Kaç kill almamız gerekiyordu onu hatırlamıyorum ama. Allahu Ekber. Ulan be. Ulti doldurma şeyi var abi. Çok hızlı ulti doluyor. O yüzden adam tabii ki direkt bizi yakaladı. Neyse, iki kill almayı başardık. Sıralamanın çok da bir önemi yok. altı tane daha düşman yok et. Tamam, on sekizdeyiz. Siz görmediniz, ben gördüm. altı kill daha almam lazım. Yine yan yana doğduğumuz bir map ya. Abi niye bütün mapleri böyle yan yana doğacağımız şekilde yapıyoruz ki? Anlamıyorum yani. Allah, spamladım sadece. Kill aldım mı hiçbir fikrim yok. Aa, biz spike almışız. Yine iki kill almışız. Aa, o adam beni keser. O adam bana atlar. Evet, onun atlayacağını biliyordum. Daha bir şey diyeceğim. Ben buradan kaçamıyorum ki. Yine ona mı gideceğim? İyi, ona gitmedik. Görüşürüz canım. Senin dışındaki o kalan bir kişiyi de alırsam görev için güzel olacak. O da yukarıdaydı, gördüm. Ne o? O da Edgar ya.
Kanks. O ne lan? Hop ulti. Yedin ağzına ultiyi. Ve öldük. Abi öldük. Yapacak bir şey yok. üç tane kill aldık ama temiz. Son iki üç kill daha lazım. Bu sefer de tam tersimize apaçık bir harita geldi. Tamam okey abi. En azından aksesuarım oraya yönelik. Oradan bir iş yapabiliriz de. Şimdi hocam millet nerede? Oo. Normalde Byron hayatta gelmez var ya. Şimdi Byron geleceği tuttu aga. Gel lan Byron. Ya kör Byron arkadaşlar. Reis bir tane vuracağım mı yoksa? Ben seni yedim ya. Evet şunu şöyle keselim. Emz yaklaşıyor çünkü. Bir kilimizi yine aldık. Temiz. Temizinden. Adamı ortaya... Oha on yedilik bir şey var ortada. Evet bu da kör arkadaşlar. Abi Emz beni bir salacak mı kardeşim? Ah be, ah be. Olmadı. Yok arkadaş bırakmadı hiç. Yine iki kill aldık. Her el iki kill alıyoruz ama bak. Son bir kill kaldı arkadaşlar. Son bir kill dislike atıyorum. Bana uygun değildi çünkü hatta. Devam. Evet son bir kill'i burada alır mıyız? Aga şu yan yana spam'ı niye her zaman yapıyorsunuz? Ben atlayacağım ya. Atlayanlardan bir kişiyi burada keseriz. Zaten Mortis geldi. Kestik bile. Kestik bile. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Tamam. Görevimizi burada bitirdik. Şimdi atlayanları avlayacağız arkadaşlar. Kim atlamak ister? Bir kişi atlayacak. Evet Poco geldi. Okey abi. E sen orada kaldın reis. Ben şu atlayanı bir kesersem sana döneceğim. Senin önünü kırmak istemiyorum şu an. Ultimi harcamak istemiyorum. Aha geldi. Arkadaşlar vallahi yapabilecek bir şey yok. Vallahi yok. Duvara tam yanaşsaydım aslında itleyemezdi ama neyse olmadı. Bir killimi aldım ben sonuç olarak. Görevi burada bitirdim. Yani yan yana spam olduğu zaman ben genelde dislike atıyorum. Abi map'i o kadar yapıyorsunuz. Spamları da farklı noktalara yapın be gülüm ben. Maçın başından böyle yüz kişi oluyor. Hiç hoşuma gitmiyor benim. Yani şu anda otuz sekiz kutuya getirdik. Buradaki görevleri ben yapmaya devam ederim video dışında. Zaten sezonun bitmesine yirmi üç gün var. Bu arada Brawl Talk da yakındır artık ha. Vallahi yakındır yani. Neyse bugün rozet paketlerini toplamış olduk. Sizlere güzel sorular yönelttim. Onları da cevaplarsanız sevinirim arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.